Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, şu anda karanlık odada hisselere bakıyoruz. Vişne Madencilik 509 lira. Şu anda eşleşmesi 510 lirayla eşleşiyor. Kalyon PV kaç lirayla eşleşiyor? 59.35 ile eşleşiyor. 59 lirayla girdi karanlık odaya. Diğer hisselere de bakalım. Çatalağzı Termik Santral tavanla girmişti. Tavanda da 1,5 milyon lotla eşleşiyor. Burada Binho da tavanla girmişti. Binho'nun tavanında da ne kadar lot var ona bakalım. 604 bin lot var Binho'nun tavanında. Tüpraş 143.80 ile %5 yükselişle yine şu anda eşleşmesi 143 lira 80 kuruşla eşleşiyor. Burada yine dikkat çektiğimiz hisselerden bir tanesi de Kuzeyboru. Bugün %2 yaptı. 13.04 ile girdi. Şu anda 13.04'te de eşleşiyor Kuzeyboru. Bakalım diğer hisselerde herhangi bir değişiklik var mı? Balsu Gıda'ya bakalım. 2.10 ile girmişti karanlık odaya. 2.06 ile karanlık odadan çıkıyor. Sümer Varlık taban yaptı. Burada da tabanda ne kadarlık bir lot var ona bakalım. 222 bin lot var tabanında Sümer Varlığın. Diğer hisselerde Buls'a bakalım. Buls'ta da 25.40 ile girmişti. Şu anda eşleşmesi 25.30'la Buls girişimde eşleşiyor görünüyor. Şimdi geliyor karanlık odadan bilgiler. 18.05 oldu. Bakalım nasıl gelecek. Onları kontrol edeceğiz sizler için. Özellikle Cates'e bir bakalım. Cates 18, evet, 516 bin lot var tavanında. Şu kırmızı yerler karanlık odada olan işlemler. Bakalım Binho'nun tavanında ne kadar var? 358 bin lot da Binho'nun tavanında görünüyor. Tüpraş'ta 143.80, 1 milyon 142 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot da satıcılı şekilde burası. Diğer hisselere de bakalım. Durum nasıl? Burada da DCT Trading %7,5 düşmüş. 103 bin lot alıcılı, 295 bin lotta satıcılı. Vişne Madencilik evet 510 lirayla eşleşiyordu. 510'dan da kapatıyor. 1 milyon 750 bin lot alıcılı, 65 bin lot satıcılı. Bulls 25.30 ile eşleşiyordu. 25.30'da eşleşti şu anda. 237 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lotta satıcılı burada. Kalyon PV'ye bakalım. 218 bin lot alıcılı, 322 bin lotta satıcılı. Şimdi 18.07'de şöyle bir bakalım. Patek de bu arada %9 düştü. 19 lira 70 kuruş oldu. Alış tarafında 19.70'te 418 bin lot alış yazılmış. 3 milyon 100 bin lot alıcılı, 5.6 milyon lot da satıcılı burası.
Balsu Gıda'ya bakalım. 270 bin lot alıcılı, 950 bin lot satıcılı. Bulls girişime bakalım. 240 bin lot alıcılı, 1 milyon 109 bin lot satıcılı. Kalyon PV 220 bin lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. Vişne Madencilik 1 milyon 750 bin lot alıcılı, 85 bin lot satıcılı. Enda Enerji'ye bakalım. 200 bin lot alıcılı, 302 bin lot satıcılı. Devam edelim. Destek Finans Factoring'de 44 bin lot alıcılı, 176 bin lot satıcılı. Bigen'e bakalım. 1.4 milyon lot alıcılı, 4.8 milyon lot satıcılı. Şimdi Vişne Madenciliğe bakmadan önce şöyle bir Cates'e bakalım. 523 bin lot var. Tavanda bu şekilde kapatıyor. Binho'da 325 bin lotla tavanda kapatıyor. 184'e kadar 637 bin lotta alış yazılmış burada. Evet, Bigen'e bakalım. Bigen'de 1 milyon 420 1 milyon 450 bin lot alıcılı, 4.8 milyon lot satıcılı şekilde kapatıyor Bigen. Serenit Granit'e bakalım. 160 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Mopaş'a bakalım. 67 bin lot alıcılı, 209 bin lot satıcılı şekilde kapatıyor. Akfen İnşaat 1 milyon 140 bin lot alıcılı, 2,5 milyon lot satıcılı. Gülermak 54 bin lot alıcılı, 370 bin lot satıcılı. Armada Gıda 800 bin lot alıcılı, 390 bin lot satıcılı. Sümer Varlık tabanında 172 bin lot var gördüğünüz gibi. Cem Zeytin %1.6'lık yükseliş var. 866 bin lot alıcılı, 537 bin lot satıcılı. Bin %6 düştü. 200 bin lot alıcılı, 71 bin lot satıcılı. Özata Denizcilik 130 bin lot alıcılı, 102 bin lot satıcılı şekilde kapatıyor. DCD Trading'e bakalım. 100 bin lot alıcılı, 278 bin lot satıcılı burası da bakalım. Son saniyelerde mi? Evet, burada da düşüşleri görüyorsunuz. Son saniyede düşüşler burada. Hareket projeye bakalım. 105 bin lot alıcılı, 236 bin lot satıcılı. RG Yaz 128 lirayla kapatıyor. 69 bin lot alıcılı, 66 bin lot satıcılı. Artemis Halı %2 yükselmiş, 168 bin lot alıcılı, 350 bin lotta satıcılar. Oba Makarna 2.7 milyon lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. Alves Kablo 1 milyon 29 bin lot alıcılı, 438 bin lot satıcılı. Kuzey Boru'ya bakalım. 1 milyon 300 bin lot alıcılı, 2.3 milyon lot da satıcılı. Durum bu şekilde. Diğer hisselerde bir Tüpraş'a bir bakalım. Son saniyede 1.1 milyon lot alıcılı, 1 milyon 680 bin lot satıcılı. Ünlü 833 bin lot, Banko 584 bin lot almış. Satan Garanti 723 bin lot satmış. Şimdi alan ve satanlarda kim var? Bugün en çok alan kim? En çok satan kim?
Tera, yani bugün aslında alanların içinde Tera 1 milyar 660 milyonluk alımı var ya, zaten Tera'nın bunları 3-4 tane hissede toplu bir alım var. Onlar üzerinden yapıyor zaten. Yoksa Tera'nın burada endeksin gelenine çok da faydası yok. Hemen yakıncısı Ziraat, 475 milyonluk alımı var. Satan kim? Bankof. Bankof'un 1.7 milyarlık satışı var. Tacirlerin 532 milyon, Yapı Kredi'nin 483 milyonluk satışları var. Yine Bankof aslında 2,5, burada 2,5 milyarın üzerinde satıştaydı ama biraz alım yapmış, düşürdükten sonra tahtaları 1.7 milyara kadar düşürmüş burada satışlarını. Evet. Karanlık Oda'da durumlar böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.